Ben bir YouTuber değilim fakat abone özelliğini kullanmak, bildirimleri açmak ve beğeni butonuna tıklamak daha faydalı olacaktır.
Sinergia táctica.
Taktik sinerji kavram. Bu konuda futbol ve takım sporlarında oyuncunun tüm yeteneklerinin birbirleriyle etkileşim halinde geliştirilmesi gerekliliği üzerinde durulmaktadır. Bu durum, oyuncudan maç müsabaka sırasında talep edilecek yeteneklerini, antrenman egzersizleri sırasında ortaya koyulan ve oyuncunun tüm becerilerini birlikte kullanmasını gerektiren oyun durumlarıyla uyumlu hale getirir. Özetle, her bir oyuncunun yeteneği kendi başına önemli bir değere sahiptir. Ancak bu yetenekler ancak birbirleriyle bütünleşip senkronize çalışabildiğinde oyuncunun oyun içindeki durumları tanıması ve çözmesi kolaylaşır.
Taktiksel egzersiz bir ana hedef. Gerçek oyun durumlarında hızın geliştirilmesi. Taktiksel durumlar ve iki varyant varyant bir. sekiz ila on kırmızı oyuncu merkezi koridorda çok kapalı savunmaya karşı tek dokunuşla pas yapar. Oyunculardan biri yönlendirilmiş bir kontrol ile yedi veya on bir numaraya geniş alanda derin bir pas atmayı tercih ettiğinde tüm oyuncular maksimum hızla gol pozisyonlarını hücum oyuncuları ve markaj bölgelerini savunma oyuncuları doldurmaya çalışır. Varyant iki. dört beş altı numaralı kırmızı oyuncular kendi aralarında paslaşır. Bekler çok geniş ve ileride konumlanır. Oyunculardan biri top kaybını taklit ettiğinde mavi oyuncular hızlı bir şekilde ilerlemeye ve sonlandırmaya çalışır. Kırmızılar ise bu ilerlemeyi ve sonlandırmayı engellemeye çalışır. Egzersiz detayları. Alan yüz çarpı altmış metre. Savunmalar kalelerden otuz beş metre mesafede. Kaleler.
iki Süre on altı tekrar, sekiz varyant bir artı sekiz varyant. iki oyuncular, on birer kişilik iki grup, beşe beş artı kaleci, P şeklinde. Kurallar provokasyon kuralı. Hücuma başlamak veya top kaybını taklit etmek için maksimum altı pas. Süreklilik kuralı. Her tekrarda farklı bir varyant oynanır. Eğer top kazanılırsa topu orta sahaya taşımaya çalışılmalıdır. Taktiksel egzersiz bir ana hedef. Gerçek oyun durumlarında hızın geliştirilmesi. Taktiksel durumlar ve iki varyant varyant bir. sekiz ila on kırmızı oyuncu merkezi koridorda çok kapalı savunmaya karşı tek dokunuşla pas yapar. Oyunculardan biri yönlendirilmiş bir kontrol ile yedi veya on bir numaraya geniş alanda derin bir pas atmayı tercih ettiğinde tüm oyuncular maksimum hızla gol pozisyonlarını hücum oyuncuları ve markaj bölgelerini savunma oyuncuları doldurmaya çalışır. Varyant iki. dört beş altı numaralı kırmızı oyuncular kendi aralarında paslaşır. Bekler çok geniş ve ileride konumlanır. Oyunculardan biri top kaybını taklit ettiğinde mavi oyuncular hızlı bir şekilde ilerlemeye ve sonlandırmaya çalışır. Kırmızılar ise bu ilerlemeyi ve sonlandırmayı engellemeye çalışır. Egzersiz detayları. Alan yüz çarpı altmış metre. Savunmalar kalelerden otuz beş metre mesafede. Kaleler. iki Süre on altı tekrar. sekiz varyant bir artı sekiz varyant. iki oyuncular on birer kişilik iki grup, beşe beş artı kaleci, P şeklinde. Kurallar provokasyon kuralı. Hücuma başlamak veya top kaybını taklit etmek için maksimum altı pas. Süreklilik kuralı. Her tekrarda farklı bir varyant oynanır. Eğer top kazanılırsa topu orta sahaya taşımaya çalışılmalıdır. Taktiksel egzersiz bir ana hedef. Gerçek oyun durumlarında hızın geliştirilmesi. Taktiksel durumlar ve iki varyant varyant bir. sekiz ila on kırmızı oyuncu merkezi koridorda çok kapalı savunmaya karşı tek dokunuşla pas yapar. Oyunculardan biri yönlendirilmiş bir kontrol ile yedi veya on bir numaraya geniş alanda derin bir pas atmayı tercih ettiğinde tüm oyuncular maksimum hızla gol pozisyonlarını hücum oyuncuları ve markaj bölgelerini savunma oyuncuları doldurmaya çalışır. Varyant iki. dört beş altı numaralı kırmızı oyuncular kendi aralarında paslaşır. Bekler çok geniş ve ileride konumlanır.
Oyunculardan biri top kaybını taklit ettiğinde mavi oyuncular hızlı bir şekilde ilerlemeye ve sonlandırmaya çalışır. Kırmızılar ise bu ilerlemeyi ve sonlandırmayı engellemeye çalışır. Egzersiz detayları. Alan yüz çarpı altmış metre. Savunmalar kalelerden otuz beş metre mesafede. Kaleler iki Süre on altı tekrar sekiz varyant bir artı sekiz varyant. iki oyuncular on birer kişilik iki grup beşe beş artı kaleci P şeklinde. Kurallar. Provokasyon kuralı. Hücuma başlamak veya top kaybını taklit etmek için maksimum altı pas. Süreklilik kuralı. Her tekrarda farklı bir varyant oynanır. Eğer top kazanılırsa topu orta sahaya taşımaya çalışılmalıdır.